Allah senden razı olsun Murtaza dayı.
Biraz bakımsız kaldı ama sen toparlarsın bu tarlaları.
Toparlarım, toparlarım. Sayende bir ev bir de tarla sahibi olmuşam.
Var hayrını gör.
Sen de kızımın hayrını gör. Göreceksin sana iyi karılık edecektir. Bir dediğini iki etmeyecektir.
Bir dakika gelir misin? Gel, gel.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Gel, gel, gel. Bak bu şeyiyle seni bacaklarını kırarım. Onları biz bu köye sokmak istemiyoruz. Onlar göçebe Kürt.
Allah'ım yarabbim.
Bunları buraya köye sokmak istemiyoruz biz.
Yahu ben de bu köylü değil miyim? İstediğime satarım evimi, malımı, mülkümü.
Canın cehenneme.
Murtazan nereye gitti lan? Şehre mi indi sabah sabah? Lan tut!
Ben de istemez miydim? Güzeller güzelim, düğün dernekli gelin olsun. Ellerine kınalar yakılsın. Olmadı işte, kader. Bak senin sayende kurtulduk. Bu ev artık bizim. Artık bir toprağımız var. Göçebeliğimiz, rezilliğimiz bitti.
Şuna da vasiyetini yazıver. Hani demiştin ya, ben öldükten sonra kasabadaki evim, malım mülküm güzelindir.
Baba, imam gelmiştir.
Tamam gelsinler.
Allah'ın emri peygamberimizin kavli ile mezhep imamımızın istidadı üzere aranızda kararlaştırılan mihri müeccel ve mihri muhaccel üzere hazır bulunan şahitlerin şehadeti ile Yahya oğlu Murtaza'yı kocalığa kabul edip vardın mı?
Evet.
Kabul edip vardın mı?
Evet.
Kabul edip vardın mı?
Evet.
Evet Murtaza Bey, Allah'ın emri peygamberimizin kavli ile mezhep imamımızın istidadı üzere aranızda kararlaştırılan mihri muhaccel ve mihri muhaccel üzere hazır bulunan şahitlerin şehadeti ile Abdullah kızı Güzel'i kendine eş olarak aldın kabul ettin mi?
Evet.
Aldın kabul ettin mi?
Evet.
Aldın kabul ettin mi?
Evet.
Şahitler siz de bu icabı kabul ve şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet. Şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet. Şahitlik eder misiniz?
Evet.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şahitler huzurunda yaptığımız bu nikah akdini kabul eyle. Bu iki kardeşimize hayırlı, huzurlu ve mutlu yuva kurmayı nasip eyle. Ya Rabbi, bu iki kardeşimize Peygamberimizle Hazreti Hatice validemiz arasındaki sevgi ve muhabbetten ver. Ya Rabbi, Hazreti Ali Efendimizle Hazreti Fatma Anamız arasındaki sevgi ve muhabbetten bu iki kardeşimize
Ne bakıyorsun havalı havalı? Hadi yardım et de içeri alsınlar şu sandıkları. Ne bekliyorsun? Gitsene içeri.
Vay manyak Murtaza vay. Boynu altında kalasıca seni. Ruh hastası.
Ne işin var lan burada? Gel hadi odana yat.
Sen kız değilsin. Bozuksun. Namussuz. Hissetmiştim kız olmadığını zaten. Kimlerle fingirdeştin bu yaşta?
Kimseyle.
Yalan söyleme kaltak.
İnan bana dede.
Dede mi? Ben senin kocanım. Servet saydım senin için.
Yemin ederim kimseyle.
Çok konuşma. Kalk, su, kaltak.